İsrail'le Türkiye'den bir mal gidiyor mu? Evet gidiyor. Çok mu gidiyor? Evet çok gidiyor. Peki Ekim ayından sonra o çokluk ne oldu? yüzde elli dokuz geriledi. Birinci bilgi bu. Gerçek bilgi paylaşıyorum şimdi sizinle. Bir, İsrail'e Türkiye'den giden mallar Ekim ayının itibariyle, yani Kasım'ı daha ölçemiyoruz şu anda ama Ekim ayı itibariyle yeni rapora baktığımızda yüzde elli dokuz azalma yaşamış. Bu birinci bilgi. Yetmez, onun yüzde sıfır olması lazım. Gönlümüzden geçen o. Peki olan ne? Bizden gemiler gidiyormuş oraya. Doğru mu? Evet, gemiler gidiyor. Peki bunları devlet mi gönderiyor? Hayır. Onlar devletin gemileri. Kimin bunlar? Özel şirketlerin gemileri. Peki gönderdikleri mallar kimin? Devletin malları mı? Hayır. Yine tüccarların, özel şirketlerin malları. Bu onları haklı mı yapar? Asla. Ama olan budur. Bunlar haklıdır, iyidir, bize ne falan değil bakacağımız. Doğru bakacağız meseleye. Bunlar özel şirketler. Bu tamamen özel sektör. Yani bir iş adamından başka bir iş adamına gidiyor. Dolayısıyla burada ne dönüyor? Bunun adı ne? Bu serbest ticaret. Ne yapalım o zaman? Buna müdahale etsin devlet. Devlet buna müdahale ettiğinde birkaç handikap oluşuyor. Oluşan handikaplardan birinin en çok mağdurları kim oluyor biliyor musunuz? Filistinliler. Çünkü İsrail'e gemi göndermek gibi görünen kağıt üzerindeki şeyin hepsi İsrail değil. Evet, İsrail'e gidiyor. Konu kağıt üzerinde öyle yazıyor ama aslında o Filistinlere de giden şeyler var. Şimdi bu orada bir handikap oluşturuyoruz. Peki Gazze'liye sordum işte dün. Bu gemiler meselesinde ne düşünüyorsunuz? Ya yiyecek içecekle İsrail'i besliyor olmanız bizim dedi çok zorumuza gidiyor dedi. Bu dedi yanlış. Yani Türkler Yahudileri güçlendiriyor durumu oluşuyor dedi. Komple yasakla o da olmaz dedi. Asla dedi. Niye? Çünkü Filistin'in bazı ihtiyaçları var, o gemilerle geliyor dedi onlar da. Gazze'liye kulak ver, Filistinliye kulak ver dediğim için işte dün mesela sorduğum soru oydu Gazze'liye. Dedi ki öyle dedi kötü köşeye sıkıştık ki dedi bu anlamda burada. Ne yaparsak yapalım dedi çıkamıyoruz işin içinden. O geminin bazılarının gelmesi de lazım. O zaman ne yapalım? Ayırarak ambargo mu yapalım durumları var. Dolayısıyla İsrail'e özel bir şey gerçekleştirelim. İsrail'e mal gitmesin falan diyelim. Bu imkansız. Çünkü sen savaş olmadan savaş varmış gibi ambargo koyduğunda resmi olarak savaş ilan etmiş pozisyonuna düşersin. İsrail'e gönderemediğin gibi artık Avrupa'ya başka yerlere de gönderemezsin hiçbir şey. Sana da gelmez hiçbir şey. Tamam, bu pozisyondan sıyrılarak bir yol bulalım. Orada bir takım handikaplar oluşuyor. Bir takım karışıklıklar oluşuyor. Bak birincisi Türkiye'den Filistinlere satılan mallar da İsrail'e gidiyor. Yani ben bir Müslüman olarak Filistinli bir Müslümana bir şey gönderiyorum. O da kağıt üzerinde İsrail'e gidiyormuş gibi görünüyor. İkinci handikap, burada İsrail'e giden mallar yok mu? Var. Ya sırf İsrail'e çalışan Türk şirketleri var. Olmaz olur mu? Sırf bir çiftlik biliyorum ben. A iki Jersey sütü yapıyor. Dünyanın en kaliteli inek sütüdür. Yani manda ve keçi sütünden sonra, inek sütünden sonra dünyanın en kaliteli A iki. A iki önemli bir süttür. Türk çocuklarının A bir süt içmelerinden çok zoruma gider yani. Çünkü A bir, e, orada bir kazein diye bir protein var sütün içinde. Bu kazein proteini İki tür var. A bir ve A iki diye. O A bir kazein proteini çocuk içtiğinde o sütü eğer fermante edilmediyse, yani yoğurt veya peynir yapılmadıysa o süt doğrudan süt olarak aldığında o kazeine kazeine morfine dönüşüyor ve bir sürü bloğa sebep oluyor çocukların beyninde. Ka- sağlığa da zararlı, çok riskli bir süt. O zaman ne olacak? A iki süt içmemiz lazım. Dünyada şu anda A iki süt kimde var? Manda'da var, keçide var, bir de Jersey inekte var. Diğer ineklerde niye A bir var? Diğer inekler çağlar içinde zamanla ıslah edile edile ve ondan sonra asıl on dokuzuncu yüzyılın sonları yirminci yüzyılın başlarında ineklerde o uğratılan mutasyonla inekler kazeini, o A iki kazeini terk edip A bir kazeine dönüştü. Çok süt verebilmek için inekler dönüşmüş oldu yani. Senin bugün Holstein dediğin inekten yetmiş litre falan süt alanlar var. yetmiş litre bir inekten alıyor günde adam süt. Yani fabrika olsa o kadar üretemezsin. Değil mi? O yetmiş litreyi kırk litre alıyorlar. Mesela bizim Türkiye ortalaması kırk küsür litre, otuz beş kırk litre iyi çiftliklerde. Nasıl alabiliyorlar o sütü? Hayvan dönüşmüş. Süt mü o? Değil ya. Ne sütü o? Ne yağ var, ne protein var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Su. Zaten onun içinden de bilmem ne alıyorlar. Ondan sonra bilmem ne yapıyor. Endüstriyel sütçülük. Orada çıkıyor ortaya o A bir. Normalde sütlerde kazein A iki. Mandanınki A ikidir, keçininki A ikidir, Jersey'ninki de A ikidir. Yahudiler yedirmezler çocuklarına A bir süt içirmezler. O Yahudiler çocuklarına döl tutmuş yumurta yedirmezler. Mesela yumurtada da öyledirler. Yedirmez. Sağlığa zararlı çünkü yani olmaz. Türkiye'de İsrail'e A iki süt sağlayan Jersey çiftlikleri var. Doğrudan İsrailler tarafından kurulmuş. Çiftlik kapalı, giremezsiniz. İçinde binlerce Jersey inek var. Çiftliği bir gezeyim deseniz bile giremezsiniz. Bir litre süt satmazlar Türkiye'ye. Sütleri yapıyorlar, ediyorlar falan filan. Bopbalak İsrail'e gidiyor sütler. Şimdi ya da üretilen ürünler o sütlerden. Böyle şirketler var mı? Türkiye'de var. Bunların önünü kesmek lazım mı? Kesmek lazım. Bak adamlar ne kadar hassaslar. Şimdi burada sen serbest ticarete müdahale ettiğinde büyük sıkıntı çıkıyor. Bu handikapı çözüyorsun. Peki o zaman diyelim ki aklımıza şey geliyor. Ya bunu İsrail'e, bu yiyeceği içeceği İsrail'e göndermeyin arkadaş. Biraz zor durumda kalsınlar diyelim, değil mi? Göndermeyin dediğin tüccar da sana diyor ki ben bunu o zaman bir sürü cezai müeyyidesi var. Anlaşmam vardı. Mallarım elimde kaldı. Bana şimdi malların parasını öde. Cezamı öde. Bilmem ne öde diyor. Kim ödeyecek o parayı? Devlet. Ortalık nasıl ayağa kalkar? Devlet desin ki sırf sen İsrail'e mal gönderme diye tüccarın mallarını sat. Yok. O zaman ne yapalım? O tüccara diyelim ki biz bu mesela çözümlerden biridir. Ya bunu Katar'a gönder. Hani hızlı satın alabilecek zengin müşteri olduğu için Katar. Hani Katar'ı çok seviyoruz anlamında söylemiyorum bunu. Diyorum ki hızlı tüke satın alma yapabilecek zengin müşteri kim var? Katar. Gönder Katar'a. Gönder bilmem nereye. Gönder Rusya'ya. Yani yeter ki İsrail'e verme. Bak ben sana yeni kanal buldum diye bir çalışma yapılabilir. Bunun başkasını yapmaz. Çünkü satışı engellenen tüccarların zararlarının da karşılanması lazım. Bu parçalarına baktığımızda devlet o zaman şöyle müdahale etsin aklımıza fikir geliyor. Onu da sordum bir yetkiliye ben dün. Ya dedim silah ambargosu diye bir şey vardı yani. Hani buraya silah satmak yasak diye. Bunun aynısını silah dışında herhangi bir şey için yapamazsın dedi. Bunu kanuna aykırı, uluslararası hukuka aykırı. Neden dedim? Şöyle izah etti bana yetkili. Silah başından itibaren zaten sözleşmeler izinli. Yani bütün silah satış sözleşmeleri daha Doğrudan her sözleşme ayrıca izin alınarak yapılıyor. Dolayısıyla silah engellenebilir. Ama yiyecek, içecek, domates, salatalık sattığında bu genel ticaret hukukuna bağlı dedi. Silah dedi öyle bir şey değil. Silah genel ticaret hukuku, genel ihracat hukukuna bağlı değildir. Genel ihracat kanununa bağlı şeyler normal mallar. Bunlara dokunamazsın. Silaha nasıl dokunabiliyorsun o zaman? Çünkü dedi silah ayrıca. Yani ben Pakistan'a e, mermi satacağım dediğinde gidip devletten izin almak zorundasın. Hem de her seferinde. Ne kadar satacaksın? bir milyon adet dokuz milimetre mermi satacağım ben Pakistan'a. Tamam. bir milyon adet dokuz milimetre. Araştırılır, incelenir, bakılır, edilir. Bu satışına onay veriliyorum der devlet de satış gerçekleşir. Sonra ya nasıl olsa geçen sene bir milyon tane sattık. Şimdi bir milyon daha satayım. Yok. Ona da ayrı izin alacak. Silah öyle bir şey. Dolayısıyla silah ambargosu gibi de müdahale edilemiyor. Yani silahla kıyaslamak doğru değil. Serbest ticaret malları meselesinde bizim başka yollar bulmamız lazım. Bu gemi işi öyle. Tam burada şey diyor ki İsrail'in A üç te- televizyonu. Şimdi biz belki bunu kullanabiliriz diyorum. Ee, buradan yürüyebiliriz yani. İsrail'de A on iki televizyon kanalı var ve şöyle söylüyor İsrail'de. Diyor ki biz Türk mallarını protesto ediyoruz. Boykot ediyoruz. Türkiye'den gelen meyve sebzeyi, Türkiye'den gelen F M C G şeylerini boykot ediyoruz. Bunu satmaya başlıyor, satmamaya başlıyoruz diyor. Bu diyor İsrail için büyük zarar. Domates olur diyor sana yüz elli şikel. Çok acayip bir paradan bahsediyor yani. Domatesin fiyatı yükselir diyor. Marketlerde diyor fiyat krizi çıkar diyor. Türkiye'ye asla diyor ambargo yapılmaması lazım diye İsrail televizyon kanalları anlatıyor. Çünkü İsrailler, hani biz ne diyoruz? İsrail malı almayalım diyoruz ya. İsrailler de diyorlarmış ki Türk malı almayalım. Şimdi onlar o boykot yaptıklarında bu fiyatlar ne kadar artar? Sizin haberiniz var mı diyor. Şimdi iş nereye geldi biliyor musunuz? Hani geçtiğimiz günlerde bizim e, Abese İrca'nın bir tweetine ha ha siz dedi İsrail'e boykot edin de karanlık çağa dönün. İşte ilaç vermeyiz, şunu vermeyiz, bunu vermeyiz, titrer kalırsınız, araba yapamazsınız, onu yapamazsınız. Biz sizin her şeyiniziz diye bir e, Türk Yahudisi, hatta İstanbul Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi'nde o. O Türk Yahudisi Türkiye'yi tehdit etmiş diye sizi karanlık çağa döndürürüz diye İsrail olarak. Onun söylediği Türkiye için palavra ama Türkiye'den giden yiyecek, içecek, hızlı tüketim malları, hayatta kalma konusu İsrail için gerçekmiş. Dolayısıyla biz İsrail'de hayatı pahalılaştırabiliriz Türkiye gücü olarak. Bunun bir yolunu bulup orada İsraillilere ekmeğini, domatesini, yiyeceğini, içeceğini, suyunu kesebilecek noktadayız aslında. Bu gücümüzün farkında olup onu çok böyle uluslararası hukukun arkasından dolaşarak çaktırmadan sivil aksiyonlarla bir şeyler yaparsak, hani az şey söyleyeyim siz çok şey anlayın. Dün birkaç yetkiliye söyledim. Yani İsrail'de bu hayatı zorlaştırmak, yiyecek içeceği kısmak, onları da bir krize sürüklemek. Ulan zaten savaştayız. Bir de Türkiye'den yiyecek içecek de gelmiyor, su da gelmiyor, şu ham madde de gelmiyor. İyice battık, iyice Yandık noktasına getirip Yahudi'yi dedim panikletebiliriz. Bunu yaparken de böyle açıktan gemi memi falan yasaklıyoruz İsrail'e bilmem ne yapmak yerine arkadan şu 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 yollarla şunları şunları ikna ederek şurada da şu kadar şu kadar bir miktar para harcayarak böyle çözülebilir mi diye bir şey anlattım. Bakalım olursa bu önemli bir güç yani. Bu mal meselesinde durumu böyle. Çünkü İsrail televizyonları şu anda sakın Türkiye ambargo yapmayın diye bangır bangır halk kendi halkını uyarıyorlar. Tamam, güzel yakalamışız bir şeyi. Bence dedim buradan yürümek lazım.